Kaşifin Günlüğü'nden herkese selamlar. Uzun zamandır yapmadığım ama kanalın önemli bir bölümünü oluşturan Nereden Gelir serimizin işte bu bilmem kaçıncı bölümünde sizlerle tam da evlerde bu pandemi süreci dolayısıyla kös kös oturduğumuz dönemde sizlere kös kös oturmanın ne demek olduğunu anlatacağım. Evet, bu videoda kös kös oturmanın ne demek olduğunu öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Kös kös oturmanın ne demek olduğunu anlamamız için yüzlerce yıl geriye Osmanlı'ya gitmemiz gerekiyor. Kurulmuş dünya tarihinin ilk askeri bandosu, yani düzenli maaş alan ordu bandosu olan mehtere gitmemiz gerekiyor. Mehterin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu videoda öyle uzun uzun bir mehter anlatmayacağım ama mehterin ne olduğunu bilmezsek kös kös oturmanın kösün ne olduğunu bilmeyiz. Şimdi bir takım arkadaşlar mehter deyince, kös deyince aa demiş olabilir. Hadi bir mehtere bakalım, ondan sonra devam.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulu Atlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Yani söylediğim gibi bu videoda e, mehteri işlemeyeceğiz. Mehter çünkü başlı başına video konusu ve bunu mutlaka yapacağım. Bu videoya konu olan kös aslında mehterin en büyük enstrümanı, o en başta, en önde vuran davuldur arkadaşlar. Tarihi kaynaklardan çok iyi biliyoruz ki bu kösler e, gerçekten düşmanın canını çok sıkıyor. Yani çok uzak mesafelerden duyuluyor, ordunun geldiği anlaşılıyor ve e, karşı tarafa ciddi bir stres, bir moral bozukluğu ve bir endişe unsuru olurken aynı şekilde mehtere sahip olan Osmanlı ordusuna ise ayrı bir motivasyon ve moral katıyor.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zaten mehterin genel içeriği de motivasyon ve maneviyat üzerine, askerin moralini yükseltmek üzerine olduğu için Osmanlı ordusuna çok büyük bir avantaj kazandırıyor. Bu kösler diğer bütün enstrümanlara göre mobil enstrümanlar değil. Yani küçük küçük davullar, ziller, tefler mobilken bu kösleri mümkün değil iki insanın ya da bir insanın kaldırıp taşıması. Bu kösler hayvanlarla taşınıyordu ve yerinden kaldırılmayacak kadar ağır enstrümanlar ve kös kös oturmak deyimi de işte tam da buradan geliyor. Türk Dil Kurumu'nda sağına soluna bakmadan yürümek anlamında kullanılmış. Yani e, tam karşılığını buluyor mu bilmiyorum ama kös kelimesinin anlamı işte o büyük yerinden kalkamayan davullara kös kös deniyor. Tam da işte bugünlerde, bu özellikle hafta sonlarının sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde yaptığımız gibi kös kös durmak aslında çok da bizim fıtratımıza uygun olan bir şey değil ama şu zamanı, şu dönemi atlatmak için zannediyorum bunları da yaşamak zorundayız. Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, işte bu etrafımda görmüş olduğunuz kartlardan size uygun diğer videolarımı izleyebilir. Şu altta gene bir yerlerde gördüğünüz logodan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Hoşça kalın.